Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda Mustafa abi ve Melih var. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Aynı zamanda benim videoma da hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine bildiğiniz gibi Minecraft serimizin 3. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Melih ve Serdar ile.
Aynen öyle.
Serdar bildiğiniz Serdar zaten. Evet, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Sizden duyalım.
Abi istiyorsanız kısa bir özet geçeyim.
Tamam.
Geçen bölümde şu tarafta maden girişi yapmıştık ama madene mağaraya girmemiştik. Burada sandık, chest, fırın vesaire araç gereçler için burada taş falan kastık.
Hı.
Köye yerleştik. Köyde kendimize işte ev seçtik. Burada tarlamızda mahsullerimiz büyüyor. Gel göster abi sen de. Bu mahsuller büyüdükten sonra bunları hasatlayacağız.
Şöyle.
Sonra kendi istediğimiz tohumları ekeceğiz.
Aynen.
Bu şekilde bu bölümde de abi şu şekilde planladık.
Ki daha bu
Arkadaşlara da açıklayalım. Zaten uyuduk, sabah oldu vesaire. Avlanacağız. Avlandıktan sonra abi bu avları buraya getireceğiz. Melih kardeşimize vereceğiz. Melih de bizim için yemek yapacak.
pişirecek. Yemek yapacak.
Avlanırken hem yemek hem de aynı zamanda ineklerden deri toplamaya çalışacağız ki mağarada zırhımız olsun.
Zırh yapmamız lazım. Aynen. Buna çok özen gösteriyoruz ki arkadaşlar aynı zamanda da bu biliyoruz. Burası bizim için yetersiz bir alan. Biz onu genişleteceğiz zaten. Daha sonrasında şurayı göstermek istiyorum. Şimdiden önden hazırlık olsun diye. Bu arada Slenderman varmış. Bakmayalım ona. Şurada arkadaşlar aynı zamanda biz liman gibi bir yer keşfettik. Şurayı. Biz burayı zaten şurada bir yol var. Belli zaten. Biz buraları da hafif hasarlı.
Aynen. Hafif hasarlı bura.
Burayı biz onaracağız. Buradan da bir tekne vesaire gemi gibi şeyler yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Denize açılmayı düşünüyoruz.
Buradan mesela abi şey de yapabiliriz. Mesela buraya bir bölüm yaparız inşaatla.
Hı hı.
Sallarımızı buraya koyarız, kayıklarımızı.
Kesinlikle ben de düşüncedeyim.
Aynen.
Burada şey yaparız, işte karşı adalarda git gel yaparız. Bu karşılara köprü yaparız vesaire.
Aynı düşüncedeyim.
Yani büyürüz yani.
Kesinlikle büyürüz. Burada denize de açılacağız. Daha sonra buradan aynen öyle.
Çitlere de bağlanabiliyor zaten. Çok güzel duruyor.
Buradan da ikinci tarla içinde şuradan bir yol verip böyle bir su yolu vereceğiz.
Aynen öyle. Evet.
Şimdi çok uzatmadan avlanmamız lazım.
Aynen. Ne tarafa doğru gidelim?
Deri toplamamız lazım. Yani ormanlık alan diye düşünüyorum.
Şu şekilde
Çünkü
Bence şurayı iyi.
şöyle gitmeye başlayalım bence.
Aynen bence de. Burada ormanlık gibi duruyor.
aynen şimdi bakmayalım.
Slenderman'a bakmayalım. Mesela tavuk var. Tavuğu öldüreceğim.
Tavuk, domuz, inek ne varsa avlanacağız. Aynı zamanda odun da keselim. Şöyle bir tavuk falan bulalım.
Şöyle yakın çevrede gezelim birbirimize. Yan yana olmasak bile biraz yakın olalım.
Aa, evet.
Abi inek buldum burada.
Nerede? Bu Slenderman niye bizim yanımızda?
Abi beni öldürüyor bu Slenderman şu anda. Öldüm.
Öldün mü? Şaka yapıyorsun.
Ölmedim.
Yanımıza hemen gelmeli.
Ölmek üzere.
Zaten uzaklaşmadık.
Tamam, çok uzak değilsin zaten. Hemen geri gel yanımıza.
Öldüm öldüm.
Çok uzaklaşmadık zaten.
Geliyorum.
İstiyorsan gel.
Ama ben hiç dokunmadım Slenderman'e. Neden öyle bir şey yaptı?
Ben de dokunmadım ama niye bilmiyorum.
Göz göze gelmiş olabilir misin?
Bu da benim yanımda zaten sesler çıkartıyor.
Bela olmak istedi herhalde.
Şu an korkuyorum.
<laughs> Ha,
Neredesin? Neredesin? Ha şey burada.
Abi neredesin? Kaybettim.
geldim geldim abi.
Tamam, şu an Melih'le biz yan yanayız da.
Ben sizi kaybettim.
Slenderman buralara çok dikkat edelim ona.
Neredesiniz?
Serdar abi sen neredesin tam olarak?
Nerede öldün?
Dur.
Öldüğün yere git. Oradaki şeylerini topla.
Yo, yo. Ha tamam.
Hani sonuç olarak düşüyor yani.
Nerede Serdar abi? Serdar abi Slenderman'a yakın mısın şu anda?
Siz neredesiniz?
Slenderman sol tarafta, dikkat et.
Slenderman'i görüyorsan şu anda biz onun etrafındayız birazcık.
Ha, gördüm ben sizi. Bekleyin, geliyorum yanınıza.
Burada bir inek vardı. Nereye gitti o inek? Serdar öldürdün mü?
Abi inekleri öldürdüm ben demin.
Tamam. Şimdi Melih'in bir şeyi kalmadı ya.
Bekleyin, yanınıza geliyorum. Ağaçları deliyorum.
Melih'in bir şeyi kalmadı.
Geldim.
Aynen.
Melih düşmemesi lazım ya.
Az çok buldum. Düşmedi ya, bazı şeyler sadece gitmiş. Onlar sıkıntı değil.
Tamam. Devam edelim.
Neyse.
Devam edelim.
Şu şekilde şöyle gidelim.
Bu arada Serdar abi bana bir balta atma şansın var mı? Çünkü
Atayım mı?
Melih balta
odunları kırmam lazım.
Attım.
atamayabilirim ama şu şekil.
Attım.
Sende var mı peki balta abi?
Ha, Mustafa abi verdi. Tamam, teşekkürler abi.
Tamam.
Ben hallederim.
Şurada koyun buldum.
Bende sıkıntı yok.
Gelin. Şurada koyun buldum. Karşıda koyun. Bakın burada tavuklar vesaire var.
Geldim abi. Öldürelim direkt bunları.
Bu koyunu da almam lazım.
Aa mesela koyun şurada. Gel kardeş.
Öldürmeyelim, avlayalım. Yanlış tabir etmeyelim.
Evet, <laughs> avlayalım, doğru.
Yani.
Evet, avlayalım, avlayalım, avlayalım.
Burada koyunlar var bir sürü. İstiyorsanız yaklaşın bana.
Doğru, doğru. Yanlış tabir yapmayalım. Aa şurada da bir şeyler buldum. Koyun falan burada var. Sana derin lazım, etin lazım.
Bakın.
Gel. Gel, kusura bakma.
Aynen öyle.
Etin ve derin lazım. Sen bu yüzden varsın.
<laughs>
Bize özellikle inek derisi lazım.
Aha.
Evet, biftek oluyor.
İnek gördüm. İnek.
Onlar daha çok şey.
Oo gelin gelin gelin. Bak burada bir sürü inek var. Köpek falan var.
Geliyorum abi.
Kurt falan var burada bayağı.
Kurtları falan varsa vurma abi.
Gördüm.
Onları sakın.
Yok, vurmuyorum. Kurt derisi lazım olmaz mı?
Bildiğim kadarıyla kurtları elma ya da bir şey oluyordu.
Kaçışmayın.
Onlarla besleyince peşimize takılıyorlar.
Elmaydı sanırım.
Et olabilir, biftek olabilir. Bir et göstereyim şuna.
Bir
Aa, inek var
İnek eti.
göstersene.
orada.
Ama gerçi neyse, onun için erken.
İşbirliği yaptık Mustafa abiyle.
Aldık. Güzel. Ben sana vurmuş olabilirim bu arada Melih yanlışlıkla.
Şöyle orman taraftan devam ediyorum ben.
Köpek sana saldırıyor bu arada.
Aa, köy tarafmış burası. Bizim köy tarafı.
Kurta yanlışlıkla vurdum ya. Dur.
Dur bunu
Nasıl?
Köpeği
Mecbur ölecek abi o, öldüreceğiz onu.
mecbur ölecek.
öldürmemiz lazım. Yapacak bir şey yok.
Mecbur.
Yoksa Melih sıkıntıya girecek.
Devam edelim, devam edelim.
Şu tarafa doğru gidelim. Burada kömür var ama gerçi
Tamam,
Şuraya düşme abi, aman dikkat et.
şurada domuzlar var. Gelin istiyorsanız.
Onlar da domuzları da aldım.
elma var mı? Acıktım, elma olsa olur.
Elma 7 tane var, atabilirim abi.
Birazcık at, bir iki tane atsan yine olur.
Tamam, 4 tane bırak.
Abi ben sana biraz elma atayım. Bende de var. Biraz atayım ben de. Gel abi.
Evet, şunları bir alalım şuraya da.
Tamam güzel. Tamam yeterli.
Bravo Melih. Şimdi şu şekilde birazcık daha içeriye doğru giriyorum.
Şimdi kimde ne oldu?
Şurada koyun gördüm.
Onu söylesin.
Gelin isterseniz.
Ne gör geldim.
Gel.
Ha burada neredesin abi?
Bir dakika.
Ha buradasın.
Gel Mustafa abi. Heh. Gelin benimle. Şu taraftayım.
Geliyorum.
Şurada bir koyun gördüm. Gelin. Bu tarafta galiba bir şeyler var.
Neredesiniz lan? Lan ormanın içinde kaybettim sizi. Ha gördüm tamam.
Bakın burada koyun var.
Şimdi ya çok hayvan lazım.
Tamam.
Bunlar yetmez bu arada. Deri yetersiz ha. Ha bir tane daha.
Aynen aynen.
Bize inek lazım aslında. Bu hani koyun falan da
Ve hepsinden de düşmüyor. Hepsinden de düşmüyor deri.
İşte o yüzden
Evet.
Bazılarından.
Avlanmak gerçekten zormuş yani abi.
ciddi söylüyorum yani uğraştırıyor. Hani
Ha inek buldum. Gelin beni takip edin. Dur abi dur gel. Melih sen neredesin?
Neredesiniz abi? Geldim gördüm gördüm. Tamam. Buradayım.
Heh.
Ha gördüm.
Gelin. Karşıda inekler var. Gelin. İnekler bizim için çok önemli.
O yüzden diyorum ya inek daha çok benim tercihim.
Aynen öyle.
Nasıl kaçıyor hele hele şuna bak. Gel buraya gel, nereye kaçıyor? Tamam bu düştü. Az var ya bize çok
Aa bir tane daha varmış burada abi.
düşür. Düşürdüm.
Tamam bir tane daha düştü.
Tamam.
Bir şey kalmadı.
Hepsi hepsini avladık herhalde.
Şu şekilde şu tarafa bir gidelim. Aa bakın burada bir sahil gibi bir şey var.
Nerede?
O zaman bu tarafa doğru gidelim. Gel abi sen kaybetme bizi.
Gördüm evet.
Çiçekleri alabilirsiniz abi bu arada ben size renkli cam yapabilirim o çiçeklerde.
Hem renkleyeceğim hem de güzel görsel olur bizim için değil mi Melih?
Aynen öyle.
Evet mantıklı.
Aynen.
Da bize av lazım av. Ya bir ara böyle köyü ararken ne kadar çok çıkıyordu. Bak şimdi arıyoruz ya çıkmıyor mesela.
Genelde inekler genelde suya yakın oluyor ya.
Evet arkadaşlar.
Kıyılardan gidersek.
Bu
Köyü ararken gerçekten çok gördük evet.
bir şey diyeceğim, köyü kaybetmedik değil mi?
Yok yok.
Yok yok abi. En kötü birbirimizi öldürürüz.
Şu karşı küçük adaya mı gitsek acaba? Orada şeker kamışı falan var. Belki orada daha çok hayvan olabilir.
Gidelim mi?
Şu karşısı.
Bence şu karşıya doğru gidelim ya.
Nereye? Sola doğru mu?
Soldan gidiyoruz.
Evet evet.
Aha.
Sanki buralarda var gibi hissediyorum ya.
Yani köyün etrafında biz soldan gittik. Vallahi önümüze çıkanı da avladık.
Köy şu an gittiğimiz hizada. Ben aklımda yani.
Aa gördüm ben köyü.
Kaydet.
Tamam tamam köye yakınmışız. Yani geri
Aa şu an köye gelmişiz.
Aynen.
gelmişiz. Gittiğimiz yola geri gelmişiz de.
Bence ha, bence şu an beni görüyorsanız ben tarafa doğru gelin abi.
Ya ben görüyorum. Gel abi.
Tamam gördüm. Devam edelim çünkü bir yetersiz. Kimde ne oldu?
Arkandayız Melih. Devam et.
İnek mi var orada ne?
Bence tam bu. Genelde kıyılarda oluyor abi.
Ben biraz şuradan bir odun kesmek istiyorum.
Hani suya daha yakınlar ya.
Şunları bir alayım.
Ha şeyin evet.
Yetişeceğim ben size.
Aha aha düştüm. Çık. Çık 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 çık. Çık kardeşim.
Aa burada özellikle büyük bir kum rezervi var abi bak.
Melih neredesin?
Şu anda bir dakika ha, görebiliyorum. Sola doğru gelin.
Geliyoruz.
Gördüm.
Ha, tamam gördüm
Göreceğiniz zaten beni. Aynen.
Oo.
gördüm gördüm.
Bak burası bu arada çok önemli.
Aa, bakın.
Neden?
Cam yaparız.
Evet.
Camlar var ya, aynen öyle.
Kesinlikle cam yaparız.
Tamam.
Şuraya dikkat edin abi. Şuraya dikkat edin, düşmeyin.
Gerçekten abi hatırlarsın ilk geçen videoda da demiştik.
Evet evet.
Köyümüz her şeye yakın demiştik. Kuma da yakın. Kum rezervimiz de var.
Kesinlikle hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Hani çoğu şey rahat bir şekilde.
Koyun gördüm gelin. Koyun domuz falan var burada gelin.
Gördüm gördüm.
Abi bu arada bence şöyle bir tavsiye de verebilirim size. Hani tarlalar hani suya yakın. Bu kumlarda da şeker kamışı yetiştirebiliyoruz.
Evet.
Buradan da bir yol yapıp buraya büyük bir şey yapabiliriz yani şeker kamışı.
Doğru. Zaten verebiliriz.
Evet.
Mantıklı bu arada.
Evet.
Böyle bir şey mesela tren yolu vagonla böyle çok güzel olmaz mı?
Olabilir.
Köye köye yol veririz.
Her hani mesela işte şeker kamışı tarlasına, işte normal tarlaya.
Evet mesela köyümüzden buraya trenle geliriz yani.
Aynen
Tabii tabii.
Vagonla.
yani tabii canım bence daha güzel olur.
Çok iyi olur yani. Tren yolu yaparsınız.
Ve daha aa bu abi şuraya gelin bir de burada aynı. Burası direkt sıfır.
Bakın neredesin abi gel.
Hmm. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Evet, burada daha güzel
Bak
Bakın
bence.
tren,
buraya sahile bir şeyler de yapabiliriz İnşaat olarak.
Bak şu ağaç mesela ağaç evi tarzı. Mesela yaprakları çok mu? Çok güzel olur mesela.
evet. Evet evet.
Evet evet. Ağaç ev de yaparız.
Mesela tren yolunu buraya kadar verebiliriz. Buradan diğer
Şu kıyıdan devam edelim bence birazcık daha.
devam edelim olur.
Hani ben daha güzel şeyler olacağımızı düşünüyorum bu kıyıdan da gidersek.
Ağaç da ağaç da kesmemiz lazım bu arada, unutmayalım onu. Biraz
Tamam.
Ara sıra ben kesiyorum abi. Siz de aklınıza geldikçe yapabilirsiniz.
odun da lazım. Şimdi biraz beslenmem lazım şimdi.
Ben şöyle yukarı çıktım. Birazcık yukarıya hızlıca sizin için bakayım. Bir şey yoksa yavaş yavaş köyümüze dönelim.
Dönüp şey birazcık ağaç keselim de ondan sonra. Neredesiniz? Ben sizi kaybettim.
Ben kesiyorum arada birer iki tane her ağaçtan.
Bu arada abi buralarda çok bir şey yok. Yukarıdan tepeden beri bakıyorum. İstiyorsanız olduğunuz yerde ağaç kesin. Sonra buluşalım.
Tamam.
Arka,
Olur.
bu arada arkadaşlar bu kestiğimiz ağaçlar genelde kuru ve ölmüş ağaçlar oluyor yani. Ona da çevreye zarar vermiyoruz. Onu da söyleyelim.
<laughs>
<laughs> Melih'ten güzel bir şaka geldi.
Kamu spotu.
Birazcık kamu spotu gibi oldu. Bu arada hava sanki ya
Havada akşam oluyor. Zombiler
Bence
yani biraz.
bizi var ya.
buluşalım ve köyümüze gidelim abi. Çünkü sıkıntı çekmeyelim.
Tamam şurayı da alayım da.
Güçsüzüz şu anda gerçekten.
Şu an güçsüzüz.
Aa bu arada çok 3 tane inek buldum abi.
İnekleri öldür.
Gitmeden alalım. Gitmeden alalım.
Ve domuz da var 2 tane.
Size şöyle bir şey. Aa Mustafa ben seni gördüm.
Oo abi 4 inek, 2 domuz, 2 tavuk var. Gelebiliyorsunuz hemen yanıma.
Nerede?
Hatta çok daha çok.
Neredesin? Seni bulan. Aha bulduk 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 geliyoruz.
Abi çok var burada.
Buldum.
Gelin gelin çok var.
Oo.
Ha, ve baya
Burada bir
Oo çok var, çok var.
<laughs> baya
Dalın buraya. Burası ne oğlum? Ayşe bunu istiyorum.
burada bir kıyım yapalım.
<laughs> Tamam.
bütün hayvanlar buraya kaçmış abi.
Peki size bir soru soracağım arkadaşlar. Şu anda ben bir şey gördüm.
Ne gördüm?
Şurası bizim köyümüz mü, farklı bir köy mü? Hemen bak şurada.
Abi içinden anlarız çünkü yatakları kırdıydık biz.
Bakayım.
Nerede köy gördün ya?
Abi bak hemen soluna.
Hala göremiyorum biliyor musun?
Bak yaklaş.
Aa gördüm. Aa.
İnşallah bizim köyümüzdür burası ya. Ama sanmıyorum bizim olacağını.
Bir şey söyleyeyim mi?
Uzaklaştık.
Bizim emin yok.
Burası bizim köyümüz büyük ihtimal.
Dur bakayım.
Bizim köyümüz. Abi bizim köyümüz, evet evet.
Bizim evet, bizim var.
Köyümüze geri geldik. Çok iyi oldu bu.
Tamam tamam, güzel oldu.
Evet, craftlarımız da burada. Çeşme'de sizi bekliyorum.
Bir dakika, avlanıyoruz şu anda. Dur bakayım. Melih daha gelmedi. Arkada kaldı da. Melih gel. Oo Melih gel, ne yapıyorsun?
Abi bu arada beni acil neredesiniz? Beni bulmanız lazım.
Gel gel.
Ne oldu?
Gel gel gel. Şey, zombiler saldırmış. Zombilerden kaçıyor daha doğrusu.
Tam doğru mu geliyor?
Sen çok yanlış yere gitmişsin.
Ben sizi göremiyorum şu anda.
Şunu bir öldürmem lazım. Bu bize zarar verecek. Ya da ben öleceğim ya sen öleceksin.
Aa, tamam Mustafa abi gör. Gel gel abi ben yol buldum.
Ben sizi göremiyorum arkadaşlar.
Tamam, ben köy yolunu biliyorum zaten de şunu öldürmem lazım. Tamam, bunu öldürdüm.
Yok senin ne tarafında abi ben oraya doğru gideyim en azından.
Gel bak, beni görüyorsan gittiğim yöne doğru gel.
Görüyorum şu anda. Yakınlaştırdım, ismin gözüküyor uzaktan.
Evet arkadaşlar.
Hafif bir oldu.
Bak devam et devam et devam et, köye çıkacağız. Şu an çok
Şu tepenin ardı gibi sanki değil mi?
Oo, burada bayağı bir canavar var.
seni göremiyorum ben. Çabuk gelmen lazım bu arada.
Ben Mustafa abiyi gördüm bu arada.
Ben de gördüm.
Ben Melih'i bekliyorum. Hah gel, tamam Melih geldi. Tamam Melih gel.
Gelin arkadaşlar.
Server Aa örümcek
Durma,
Çeşmeye geçip
var arkanda.
durma, arkanda örümcek var. Devam et. Tamam bırak.
<laughs> Bakmayacağım bir daha.
abi bence çeşmeye geçip bölüm sonu yapabiliriz.
Doğru doğru, çok fazla aksiyon.
Çünkü avlanmamızı yaptık. Şu anda diğer bölümde ufak tefek şeylerimiz kaldı. Yavaş yavaş madene doğru hazırlıyoruz kendimizi.
Aa bir şey vurdu bana, ne oldu? Aa.
Ha, İskeletin şey geldi abi, oku geldi.
Şu anda var ya canım ya,
Bence benim evde toplanalım abi.
Aynen, Melih'in evine doğru kaçalım.
tükürseler öleceğim.
Abi gel, Melih'in evi burası.
Dur bir şey yemem lazım. Tükürseler öleceğim şu anda.
Yatağım nasıl ama bu arada? Tam <laughs> ranza gibi olmuş.
Dur geldim.
Oo, gerçekten güzel.
Hah. Kapat kapat kapat. Lan dur. Hah bakayım. Oo.
Evet.
Ne güzel yapmışsın.
Şurada şöyle söyleyeyim abi. Avlanmamızı yaptık. Aynı zamanda birazcık odun kestik. Hem de ileriki bölümler için, gelişmemiz için bazı önemli bölgelerin keşfini gerçekleştirdik.
Şimdi tamam avlandık da şimdi kimde ne var? Bak bende mesela 6 tavuk eti, 6 biftek, 2 deri var bende.
Şöyle yapalım bence. Sıralayalım. Sen söyle abi.
Bak çiğ 6 tane koyun eti var. 2 tane deri var.
Evet.
Bir tane çiğ inek eti var.
Evet.
Çiğ domuz pirzolası var. 10 tane, 6 tane tavuk eti var.
Evet.
Çürük eti sayma. Oh yani bir de 9 tane tüy var bende. Yani fena değil, güzel yani.
Ben şöyle sayayım abi. Bende 4 tane çiğ tavuk eti var. 13 tane çiğ koyun eti var. 25 tane çiğ inek eti var. 7 tane çiğ domuz eti var.
Oo. Tamam, bunlar bizi bayağı götürür. Bunları biz Melih'e veririz zaten.
Melih, şunları ortaya atıyorum. Al kardeşim.
Aynen ben de atıyorum.
Tamam. Ben alayım abi onları.
Mustafa abi de atıyor. Onları da al. Melih şu derileri de sana atıyorum.
Etlerin hepsini attım. Aa, bir de yumurta var bende.
Derileri de atalım abi.
Yumurtayı da attım. Deriyi de attım.
Tamam.
Tüyü de attım.
Şu yünü de atalım Melih.
Şakayık var bir de, şakayı da attım. Tamam. Başka bir şey kalmadı üzerimde.
Tamam. Bunları yarın mağaraya gitmeden
Ha, iki tane beyaz yün varmış. Onu da attım.
tamam. Bunları mağaraya çıkmadan 4 saat önceden fırında abi pişiririz. Sonra daha donanımlı bir şekilde gideriz.
Tamamdır. Tamamdır. Şu anlık arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yine Serdar'ın kanalının linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da Serdar'ın gözünden videoyu izleyebilirsiniz. Serdar, ekleyeceğim bir şey var mı?
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Dediğim gibi yorumlarda önerilerinizi belirtebilirsiniz.
Evet. Doğru, çok önemli.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.